Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz 40 temel Almanca soru cümlesi. Günlük hayatta çok sık kullanabileceğimiz, kullanmaya ihtiyaç duyabileceğimiz soru kalıpları sizler için hazırladım. Bunlardan 40 tanesini bugün sizlerle birlikte göreceğiz. İlk cümle kalıbımızla konumuza başlayalım. Könnten Sie bitte später nochmal anrufen? Könnten Sie bitte später nochmal anrufen? Lütfen daha sonra tekrar arayabilir misiniz? Soru cümlesi yaparken können'i de kullanıyoruz, könnten'i de kullanıyoruz. Können modal fiili ebilmek, abilmek, bir yeteneği anlatabilmek için kullanıldığı gibi soru cümlelerini de kibarlık, naziklik katmak için kullanılır. Fakat könnten kalıbı Konjunktiv zwei Höflichkeit dediğimiz kalıba giriyor. Yani Konjunktiv zwei konusunda bir şeyi kibarca, nazikçe anlatabilme konusunda belli fiilleri kullanıyoruz. Burada da könnten kalıbını kullandık. Lütfen dikkat edelim. Können ayrı, könnten ayrı bir konu. Anrufen da telefonla aramak anlamına gelir. Später da sonra anlamına geliyor. Später nochmal anrufen daha sonra tekrardan aramak anlamına geliyor. Nochmal burada tekrardan anlamına gelmektedir. Könnten Sie bitte lauter sprechen? Könnten Sie bitte lauter sprechen? Lütfen daha yüksek sesle konuşabilir misiniz? Eğer biz burada könnten Sie bitte laut sprechen dersek, lütfen yüksek sesle konuşabilir misiniz anlamına gelir. Laut, laut sprechen, yüksek sesle konuşmak. Lauter sprechen, daha yüksek sesle konuşmak anlamına geliyor. Laut, lauter. Würdest du mir einen Rat geben? Würdest du mir einen Rat geben? Bana biraz tavsiye verir misin anlamına geliyor. Burada da würden kalıbını görüyoruz. Yine Konjunktiv zwei konusuna girir. Eğer würden kalıbı bir cümlede varsa mutlaka cümlenin içinde bir fiil bulunması gerekir ve fiil de burada kök halinde, mastar halinde cümlenin sonuna yazılır. Geben de burada vermek anlamına geliyor. Der Rat tavsiye, öğüt anlamına gelir. Burada da belirsiz artikeli kullanılmıştır. Einen Rat. Einen Rat geben de bir tavsiye vermek. Bu şekilde de kalıbı aklımızda tutabiliriz. Können Sie bitte langsamer sprechen? Können Sie bitte langsamer sprechen? Lütfen yavaş konuşabilir misiniz? Daha yavaş konuşabilir misiniz? Neden? Langsam yavaş anlamına geldiği için burada rica ediyoruz. Lütfen daha yavaş ya da daha yavaş konuşabilir misiniz? Karşınızdaki kişi çok hızlı konuşuyor. Ya da du kişisi olabilir. Kannst du bitte langsamer sprechen? Lütfen yavaş konuşur musun?
Was ist denn los? Was ist denn los? Neler oluyor ya da ne oluyor anlamına gelen bir kalıptır. Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Sizin için ne yapabilirim? Güzel bir kalıptır. Mağazaya gittiniz, bir şeyler bakıyorsunuz, biri yanınıza geldi. Was kann ich für Sie tun? Sizin için ne yapabilirim? Anlamına gelen güzel bir soru cümlesidir. Tun yapmak anlamına gelir. Verstehen Sie mich? Verstehen Sie mich? Beni anlıyor musunuz? Eğer biz burada Sie verstehen mich deseydik, burada o zaman düz bir cümle yapmış olurduk. Siz beni anlıyorsunuz anlamına gelirdi. Düz bir cümleyi soru cümlesi yapmak için cümlenin fiilini başa yazıyoruz ve özneye göre de çekimliyoruz. Wie viel kostet ein Brot? Wie viel kostet ein Brot? Bir ekmek ne kadar tutuyor? Bir ekmek ne kadar? Bir ekmeğin fiyatı ne kadar? Bu şekilde de çevirebiliriz. Hepsi aynı anlamı geliyor çünkü. Ein Brot bir ekmek demek. Das Brot ekmek demektir. Cümle içinde bir şeyin fiyatını soruyorsak kostet, birden fazla şeyin fiyatını soruyorsak da kosten'i kullanmamız gerekiyor. Kosten bir şeyi fiyatlandırmak, ücretlendirmek anlamına gelen bir fiildir. Was bedeutet das? Was bedeutet das? Kurstasınız, öğretmenler %90 Alman oldukları için eğer Almanya'daysanız tabii bir şeyin anlamını bilmiyorsunuz. Lütfen bunu sormaya çekinmeyin. Was bedeutet das? Bu ne anlama geliyor? Bunun anlamı ne? Bu şekilde de yorumlayabiliriz. Burada da yine güzel bir soru cümlesi. Bu soru cümlelerini isterseniz können'le ya da isterseniz könnten'le de yapabilirsiniz. Burada ben özellikle değişik değişik yazdım ama arasındaki fark size biraz önce de bahsettiğim gibi biri çok daha kibarca, nazikçe istemek, biri de normal bir şekilde yine hafif bir kibarlık katıyor cümleye ama können'in çok farklı bir şekilde farklı kullanım yerleri de bulunuyor. Könnten Sie bitte noch einmal erklären? Könnten Sie das bitte noch einmal erklären? Lütfen bunu tekrar açıklayabilir misiniz? Ya da lütfen bunu bir kere daha açıklayabilir misiniz? İki şekilde de yorumlayabiliriz. Erklären bir şeyi açıklamak, bir şeyi izah etmek anlamına gelen güzel fiillerden bir tanesidir. Neden güzel? Çünkü sık kullanabileceğimiz fiillerden bir tanesi. Noch einmal bir kere daha, bir kez daha ya da tekrar anlamına geliyor. Können Sie das bitte wiederholen? Können Sie das bitte wiederholen? Lütfen bunu tekrar edebilir misiniz? Anlamına geliyor. Wiederholen da tekrar etmek anlamına gelir.
Burada da güzel bir soru cümlesi. Wie geht es euch? Wie geht es Ihnen? Nasılsınız? Wie geht es dir? Nasılsın? Wie geht es euch? Nasılsınız demek. Euch ne zaman kullanılıyordu? Karşımızda birden fazla kişi olduğu zaman onlara siz diye hitap ederken euch kalıbını kullanıyoruz. Kannst du mir das bitte übersetzen? Evet, übersetzen bir şeyi tercüme etmek anlamına gelen bir fiildir. Kannst du mir das bitte übersetzen? Lütfen bunu bana tercüme edebilir misin? Anlamına geliyor cümlemiz. Kannst du das buchstabieren? Kannst du das buchstabieren? Bitte kalıbını kattığınız zaman lütfen anlamına geliyor. Ya da direkt çok yakın bir arkadaşınızdır. Kannst du das buchstabieren? Bunu heceleyebilir misin? Anlamına gelir cümlemiz. Eğer buchstabieren fiilini bu şekilde kullandığınız gibi düz cümlelerde de kullanabilirsiniz. O zaman birinci sırada öznemiz yer alır. Özneden sonra fiilimiz özneye göre çekimlenmesi gerekiyor. Kannst du das bitte nochmal sagen? Nochmal'i çok kullandım farkındaysanız. Çünkü gerçekten soru cümlelerinde bir kez daha, bir kere daha, tekrardan bir daha gibi anlamlara geliyor ve çok sık kullanılıyor. Kannst du das bitte nochmal sagen? Lütfen bunu bir daha söyleyebilir misin? Anlamına geliyor. Sagen da söylemek anlamındadır. Kannst du bitte still sein? Kannst du bitte still sein? Lütfen sessiz olabilir misin? Bu da güzel bir cümle. Yanınızda gürültü yapan biri var ve siz bir şeye odaklanmaya çalışıyorsunuz. Samimi olduğunuz biri ise, aranızda senli benli bir ilişki varsa kannst du bitte still sein diyebilirsiniz. Still sessiz anlamına gelir. Kannst du mir helfen? Kannst du mir helfen? Bana yardım edebilir misiniz? Ya da bana yardım edebilir misiniz? Burada du kalıbını kullandığımız zaman kannst du mir helfen? Bana yardım eder misin? Können Sie mir helfen dediğimiz zaman da bana yardım edebilir misiniz anlamına gelir. Burada können kalıbı cümleye ebilmek, abilmek anlamını katıyor. Helfen de yardım etmek anlamına gelen bir fiildir. Her zaman datif alır. Bu yüzden de mir yazdık, yani bana. Wie bitte? Wie bitte? Karşınızdaki kişi size bir şey söyledi, anlamadınız. O zaman wie bitte, affedersiniz dediğiniz zaman karşınızdaki kişi bunu tekrardan söyler size söylediği şey. Yani bunu tekrar edebilir misiniz gibi bir anlama geliyor. Karşınızdaki kişiye o şeyi anlamadığınızı ifade ediyorsunuz. Wie bitte?
Was soll ich jetzt machen? Was soll ich jetzt machen? Sollen fiilini kullanıyoruz burada. Modal fiillerden bir tanesiydi. Jetzt şu anda, şimdi anlamına gelir. Was soll ich jetzt machen? Şimdi ne yapmalıyım anlamına gelen bir soru cümlesidir. Was da ne anlamına geliyor. Wie? Wie fühlen Sie sich heute? Wie fühlen Sie sich heute? Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ya da wie fühlst du dich heute? Wie fühlst du dich heute? Du olursa o zaman dich olması gerekiyor. Çünkü sich fühlen kalıbı refleksif bir kalıptır. Hissetmek anlamına gelir. Burada ich olduğu zaman mich, du olduğu zaman dich ya da er o da sie olduğu zaman sich olduğu gibi. Bu refleksif konusuna giren bir konu. Ama birisine kendini nasıl hissediyorsunuz diye sormak istediğiniz zaman eğer saygı formunda, yani aramızda senli benli ilişki olmayan birisi, bir şefimiz, bir müdürümüz ya da bir komşumuzsa "Wie fühlen Sie sich heute?" sorusunu sorabilirsiniz. Evet, bu da yine gördüğünüz gibi noch kalıbı ile ilgili bir soru cümlesi. Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı? Bu nerede kullanılabilir? Örneğin telefonda bir müşteri hizmetlerini aradınız ya da bir yeri aradınız, işleminizi yaptınız ve en sonunda karşınızdaki kişi, sizinle hitap eden kişi "Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı?" şeklinde size bir soru sorabilir. Güzel kalıplardan bir tanesidir. Tun da yapmak anlamına geliyor. Könnten Sie bitte ein Beispiel geben? Könnten Sie bitte ein Beispiel geben? Lütfen bir örnek verebilir misiniz? Ein Beispiel bir örnek anlamına gelir. Beispiel örnek demektir. Geben de vermek. Ein Beispiel geben bir örnek vermek. Bu kalıbı bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Kannst du bitte mir einen Gefallen tun? Kannst du bitte mir einen Gefallen tun? Lütfen bana bir iyilik yapabilir misin? Einen Gefallen tun da bir iyilik yapmak anlamına gelir. Der Gefallen bir iyilik anlamına geliyor. Burada der artikelinin unbestimmte artikeli kullanılmış. Yani belirsiz artikeli einen yazılmıştır bu nedenle. Kann ich dich um etwas bitten? Kann ich dich um etwas bitten? Senden bir şey isteyebilir miyim anlamına geliyor cümlemiz.
Burada fiilimize baktığımız zaman bieten'ı görüyoruz. Bieten rica etmek, bir şey dilemek gibi anlamları gelir. Um edatıyla beraber kullanıldığı zaman. Fiilimiz bieten ama buradaki edatımız da um. Yani bir şeyi birinden istemek ya da dilemek anlamına geliyor. İsmin iyi haline veriyor. Yani jemanden etwas bieten şeklinde de aklımızda tutabiliriz. Etwas bir şey, bir şeyleri gibi anlama geliyor. Könnten Sie mir sagen? Bana söyleyebilir misiniz? Neyi? Wie, nasıl? Ich zur Stadt gehen. Şimdi tekrar okuyalım. Könnten Sie mir sagen, wie ich zur Stadt gehen? Şehre nasıl gideceğimi, nasıl gidebileceğimi bana söyleyebilir misiniz? Anlamına geliyor cümlemiz. Burada wie'ye dikkatinizi çekmek istiyorum. Cümlenin başında olduğu zaman soru cümlesi anlamına gelir. Ama aynı wo da ya da was da bu şekilde ikinci cümle olarak da kullanabiliyor. O zaman belirttiğim gibi burada nasıl yine anlamını veriyor cümleye. Könnten Sie mir sagen, bana söyleyebilir misiniz? Wie ich zur Stadt gehen, şehre nasıl gideceğimi anlamına geliyor. Die Stadt şehir demek. Burada zu edatına dikkatinizi çekmek istiyorum. Zu edatı da aynı mit edatı gibi kendinden sonra gelen kelimeyi datife çevirir. Bir kelimeyi, bir edattan sonra bir kelimeyi ismin haline çevirmek için de gerekli olan kelimenin artikelini datife çevirmemiz gerekiyor. Die Stadt, der Stadt oluyor. Zu, der kısaca zur diye yazılıyor. İsterseniz siz bunu wie ich zu der Stadt gehen de diyebilirsiniz ya da kısaca zur şeklinde yazabilirsiniz. Kann ich Ihnen eine Frage stellen? Kann ich Ihnen eine Frage stellen? Eine Frage stellen bir soru sormak anlamına gelir ve günlük hayatta çok sık kullanılan sorulardan bir tanesidir. Lütfen bunu aklınızda eine Frage stellen olarak tutun. Burada da sana bir soru sorabilir miyim anlamına geliyor. Düzeltiyorum, özür dilerim. Kann ich Ihnen, Ihnen size demekti. O yüzden kann ich Ihnen eine Frage stellen diye yorumluyoruz ya da kann ich dir dememiz gerekiyordu sen dememiz için. Burada bu şekilde de cümlemizi yorumluyoruz. Darf ich Sie kurz etwas fragen? Darf ich Sie kurz etwas fragen? Bu da yine benzer bir cümle oldu. İkisi arasında tabii ufak bir fark bulunuyor. Burada da kurz kelimesini kullanıyoruz. Burada kurz kısa anlamına gelir. Darf ich Sie kurz etwas fragen? Size kısa bir soru sorabilir miyim anlamına geliyor. Burada da dürfen yardımcı fiilini kullanıyoruz ve ich kişisine göre çekimliyoruz.
Was sprechen Sie besser? Was sprechen Sie besser? Neyi daha iyi konuşuyorsunuz? Daha iyi ya da ne daha iyi konuşuyorsunuz şeklinde yorumlayabiliriz. Tabii de cümlenin devamı var. Deutsch oder Englisch. Almanca ya da İngilizce. Was sprechen Sie besser? Deutsch oder Englisch? Neyi daha iyi konuşuyorsunuz? Almanca mı, İngilizce mi? Kannst du bitte für mich zum Supermarkt gehen? Kannst du bitte für mich zum Supermarkt gehen? Lütfen benim için süpermarkete gidebilir misin? Für mich benim için. Für için anlamına katıyor. Mich de beni. Burada isterseniz siz zum yerine zur da kullanabilirsiniz. Ne zaman? Zu edatından sonra gelen kelimenin artikeli eğer die olursa o zaman zur şeklinde yazmamız gerekiyor. Örneğin ne olabilir? Kannst du bitte für mich zur Apotheke gehen? Die Apotheke eczane demektir. O yüzden de zur Apotheke yazmamız gerekir. Entschuldigung, affedersiniz. Wissen Sie, biliyor musunuz? Vielleicht, belki, acaba. Wann, ne zaman? Der Bus, otobüs, kommt, geliyor. Anlamlı bir cümleye çevirelim. Entschuldigung, wissen Sie vielleicht, wann der Bus kommt? Entschuldigung, wissen Sie vielleicht, wann der Bus kommt? Affedersiniz, acaba ne zaman otobüs geliyor? Anlamına geliyor cümlemiz. Burada vielleicht kalıbı acaba ya da belki anlamına geliyor. Yani biz bu cümleyi yorumlarken değişik şekillerde de yorumlayabiliriz. Affedersiniz, biliyor musunuz derken burada acaba otobüs ne zaman geliyor? Ya da belki biliyor musunuz otobüs ne zaman geliyor şeklinde de yorumlayabiliriz. Vielleicht, acaba, belki gibi anlamlara gelmektedir. Wann ne zaman demek. Willst du mal meine Pizza probieren? Willst du mal meine Pizza probieren? Pizzamın tadına bakmak ister misin anlamına geliyor. Willst du, ister misin? Wollen fiilinin kullanımı du kişisine göre, ikinci tekil kişisine göre. Probieren bir şeyi denemek. Ama burada yorumlarken özellikle tadına bakmak olarak yazdım. Çünkü bir fiilin birden çok anlamı var. Bazı fiillerin belki 7-8 tane anlamı var. Burada biz istersek pizzamın tadını denemek ister misin ya da pizzamı denemek ister misin de diyebiliriz ya da pizzamın tadına bakmak ister misin diye de çevirebiliriz. Die Pizza da pizza anlamına geliyor.
Kann ich dich anrufen, wenn ich eine Frage habe? Kann ich dich anrufen, wenn ich eine Frage habe? Fragen'la ilgili bugün 4-5 tane sanırım bir soru cümlesi sizlere okudum. Lütfen bunlar içerisinde sizlerin en çok işinize yarayabileceğini düşündüğünüz soru kalıplarını bir yere not alın. Telefonunuzu ekran görüntüsünü alın ki ihtiyacınız olduğu zaman direkt kullanabilirsiniz. Kann ich dich anrufen? Seni arayabilir miyim? Wenn ich eine Frage habe. Bir sorum olursa ya da bir sorum olduğunda seni arayabilir miyim? Eine Frage bir soru anlamında. Wenn de bizim burada kullandığımız yardımcı, daha doğrusu Nebensätze dediğimiz yan cümle bağlaçlarından bir tanesidir. Eğer, şayet ya da dığında, diğinde anlamını veriyor cümleye. Wenn kalıbını kullandığımız zaman cümlenin içindeki fiil en sona gider ve özneye göre çekimli halde olur. Können Sie am Donnerstag um 9 Uhr kommen? Können Sie am Donnerstag um 9 Uhr kommen? Perşembe günü saat 9'da gelebilir misiniz? Donnerstag, Perşembe, am Donnerstag, Perşembe günü. Saatlerde her zaman um edatı kullanılır. Um 9 Uhr dediğimiz zaman saat 9'da. İşte o da'yı d'yi anlamını veren bizim buradaki um edatımızdır. Könnten Sie den Termin bitte wiederholen? Könnten Sie den Termin bitte wiederholen? Lütfen randevuyu tekrar edebilir misiniz? Den Termin, der Termin randevu, den Termin randevuyu anlamını veriyor. Burada akuzatif olarak kullanılmıştır. Der Termin, den Termin şeklinde. Akuzatiflikte der artikeli din'e dönüşüyor. Den Termin şeklinde yorumluyoruz. Wiederholen'da tekrar etmek. Telefonda doktor randevusu aldınız, tam anlamadınız. Hemen karşınızdaki kişiye Könnten Sie den Termin bitte wiederholen? Lütfen randevuyu tekrar edebilir misiniz? Şeklinde güzel bir soruyu sorabilirsiniz. Wofür? Wofür interessierst du dich? Wofür interessierst du dich? Ne ile ilgileniyorsun? Ya da senin için ne enteresan, enteresan, evet Türkçesi. Senin için ne enteresan anlamına geliyor. Güzel bir kalıptır. Yeni tanıştığınız insanlara, birileriyle sohbet ederken wofür interessierst du dich şeklinde bir soru sorabilirsiniz. Was ist richtig? Was ist richtig? Doğru olan ne? Ne doğru? Richtig doğru demek. Tam tersi de Gegenteil, zıt anlamlısı da falsch, yanlış demek. Was ist richtig ya da was ist falsch şeklinde söyleyebiliriz.
Diğer cümle kalıbımız wie war. Wie war kalıbı baktığımız zaman nasıldı anlamına geliyor. Wie ist nasıl? Sein fiilinin Präteritum yani dili geçmiş hali Präteritum'da waren'dır. O yüzden de wie war es im Kino? Wie war es im Kino? Sinema nasıldı diye sormuş oluyoruz. Şimdiki zamanda Präsens yaptığımız zaman ist yazmamız gerekir. Ama Präteritum'da burada ist'e geliyor. Çünkü das Kino üçüncü tekil olan kişiye geliyor. Aslında bir kişi değil ama hatırlayalım lütfen. Ne diyorduk bize? Er, sie, o da es diyorduk. Burada da das Kino es'e geldiği için, ona denk geldiği için de üçüncü tekil kişiye göre fiilimizi yazmamız, çekimlememiz gerekiyor. Präsens'da ist, buradaki Präteritum halinde üçüncü tekil kişide de war şeklinde yazılıyor. Ve diğer cümle kalıbımızı görelim. Artık sonuna geliyoruz cümlelerimizin. Wann habt ihr euch kennengelernt? Wann habt ihr euch kennengelernt? Siz ne zaman tanıştınız? Kennenlernen tanışmak anlamına gelir. Bunun Perfekt zamandaki Partizip 2 ile yapılmış hali kennengelernt şeklinde yazılır. Burada da ihr'yi görüyoruz. Karşımızda birden fazla kişi var. 2 kişi, 3 kişi var. Siz ne zaman tanıştınız? Wann habt ihr euch kennengelernt? Şeklinde bir soru cümlesi kullanmış oluyoruz. Ve bununla beraber şimdi son cümle kalıbımızı görelim ve konumuzu tamamlayalım. Was müssen Sie tun? Was müssen Sie tun? Ne yapmanız gerekiyor? Ne yapmak zorundasınız anlamına geliyor. Müssen modal verbı yardımcı fiili gereklilik, zorunluluk ifade eder. O yüzden de cümlemizi ne yapmanız gerekiyor, ne yapmak zorundasınız şeklinde çevirebiliriz. Tun da yapmak anlamına gelir. Machen A1, A2'de daha çok kullanılırken tun A1, B1, B2 ve diğer C1 seviyelerinde daha çok kullanılır. Evet, bununla beraber sizlerle birlikte bugün 40 tane Almanca'da çok kullanıldığını düşündüğüm soru cümlesini oluşturduk. Eğer isterseniz sizinle beraber işlediğimiz belli konularda seriler bulunuyor. Hangi seriler bunlar? Fiil çekimi ile ilgili, cümle kurma, cümlenin öğelerinin yerlerini değiştirmekle ilgili ya da hayat kurtaran cümle kalıpları en çok sevdiğim serilerden bir tanesi. Ve aynı zamanda isimlerle ilgili de artık aklıma gelmeyen diğer serilerimiz de var. İsterseniz bununla ilgili de soru cümlesi kalıplarını bir seri halinde oluşturabiliriz. Çünkü günlük hayatta çok ihtiyacımıza yarıyor soru sormak ki her zaman birilerine bir şeyler sorabilirsiniz. Bunları sorarken de hangi kalıpları kullanmanız gerekiyor? Hangi şekildeki fiili nasıl kullanmanız gerekiyor? Bunları bilmeniz de sizler için fayda sağlayacaktır mutlaka.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip küçük bir yorum, bir emoji, bir kalp ya da farklı bir görüş düşünceleriniz varsa yazarsanız çok mutlu olurum. Sizin vermiş olduğunuz tepkileri ben bu şekilde ölçerek hangi konuya devam etmeliyim ya da hangi konuyu devam etmemem gerekiyor, bu şekilde kendimce analiz etmeye çalışıyorum. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı, videoyu beğendiyseniz eğer esirgemeyin. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Sizlerden bir de ricam, burada 40 tane soru kalıbı gördük. Bunlar içinde olmayan ama sizin günlük hayatta çok kullandığınız sorular varsa lütfen onları da yorumlara yazın. Bu videoyu izleyen arkadaşlar yorumlarda da sizler sayesinde yeni cümle kalıpları öğrenmiş olurlar ki birilerine karşılıksız bir şekilde yardım etmek gerçekten çok güzel bir şey. Şimdiden tekrar teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.